Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Prenses Mavi Selin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere anneannemin çiçeklerini tanıtacağım. Ama ondan önce küpelerime bakın. Çok güzel sarı sarı büyük ve buraya da kulağımın üst tarafına küçük bir yıldız yapışmış. <laughs> Çok güzeller. O zaman şimdi ilk çiçeklerimize başlayalım. Burada bir menekşemiz var. Şu anda açmadı ama açtığında mor mor çok güzel küçük küçük menekşeler oluyor. Bir videoda belki gösteririm. Burada çiğdem çiçeği var. Sarı sarı tam bir yaz çiçeği. Bu kokusu çok güzel ya. Çok seviyorum. Şimdi burada iki tane orkidelerimiz var. Bir tanesi mavi açıyor. Şu anda açmadı. Süs olarak portakalları var. Burada da beyaz kocaman yapraklı bir orkidemiz var. Burada bakın odunlar var. Bu odun gibi şeyler. Bunlar orkidenin toprağı aslında, bu küçük odunlar. Ve açtığında çok güzel oluyor. Mavi açarsa size onu da gösteririm. Evet, şimdi diğerine geçiyoruz. Bu şans bambusu. Bizde tam 12 tane şans bambusu var. Bunların özelliklerini kısa kısa anlatacağım. Bunların şans getirdiğine inanıyorlar. 2 tanesi samimiyeti temsil ediyor. 5 ve 7 tanesi sağlığı, 8 tanesi bereketi, 9 tanesi şansı ve 21 tanesi büyük bir geleceği ve büyük bir şansı temsil ediyor. Bakın burada dönüyor. Çok komik bir şekilde. O zaman şans bambusu ile birlikte veda edelim. Görüşürüz.